Selam millet, ben Ali ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta gördüğünüz gibi Skywars oynayacağız. Umarım da güzel bir video olur. Umarım da beğenirsiniz. Bugün de sizlere nasıl sıralama kasılır bunun hakkında taktikler vereceğim. Hemen şöyle ortaya doğru hemencecik gitmek istiyorum. Oltamız da çıktı babuş, tamam. Tamam be, nice. Şu anda cidden çok nice be. Şunu şuraya aldık mı? Tamam kan bebeğim. Umarım düşmeyeceğim gençler. Ortaya hemen bir gittim. Seri bir şekilde gidelim abi. Şu kılıcı alalım. Ve kan bebeğim. Kam kam kam. Buraya doğru gel be. Bro. Ne yapıyorsun bro? Oltamız lag mı var? Aynen lag var biraz. Serverda lag var. Çıldıracağım ya. Gel kardeşim sen buraya ya cidden. Çok kaşınma, kaşınmadın mı sen? Hile diyor kardeşim. Neyin hilesi? Lagım var. Lag varken bile de hile diye hissettiriyorsan da ne bileyim amına koyayım. Kardeşim bence bak bana gelme, benim başımda zaten bela var, tamam mı? Sen bence git başka bir insana ya. Ne? Ya da gel senin amına koyacağım bu bicini siktiğim seni, gel buraya. Şimdi başka adam varmış. Şurada bir tane zombi reis varmış. Zombi reis. Öyle milleti korkutmak da olmuyor babuş bu işler de, benim kilimi çaldı şerefsiz. Sen ama yakalarsam anladın sen. Kardeş. Yürekli olacaksın bu hayatta. Risk almayı bileceksin ki seni bu neyse değil mi? Özü söz unuttum amına koyayım. Şimdi benim suya ihtiyacım var babuş. Bir tane yapıl diyelim. Şöyle hemen gidelim. İkinci ve üçüncü partlarda da konumdan bahsetmeye bahsedeceğim, daha doğrusu anlatacağım sizlere. Taktik maktik vereceğim. Ben gene geldiğim yere geri mi döndüm amına koyayım? Başladığımız yere geri döndük amına koyayım. Adam nerede? Adam üst tarafta. Şerefsiz mi lan bu adam? Şimdi babuş neredesin sen? Buraya saklandım deme. Lütfen buraya saklandım deme de nerede oğlum bu adam? Umarım burada değilsindir be brocum. Ve belli de ettin yerini amına koyayım cidden. Lan bu adam buradaymış ya amına koyayım.
Aslan parçası. Bak canım kardeşim. Bu oyunu sa- saklanarak oynarsan geberirsin. Neyse gençler, ikinci parttan devam edelim. Evet gençler, ikinci parttan geri geldim. Hemen ortaya hızlıca gitmek istiyorum ve artık olta çıksın bana cidden. Çok sike, çok salak salak şeyler çıkıyor. Ve kaç aydan beri de video çıkmıyor zaten. Bunu anlatmama gerek yok ve gene olta çıkmadı. What the fuck bro. Ve setim de yok adam akıllı. Çok güzel abi, çok güzel. Bana oyna craftrise zaten sen hep. Bir daha çıkmazsa olta kiti alıp olta kitiyle oynayacağım amına koyayım. Bu kadar da bu kadar da sinirlendim bu oltaya. Ya abicim ne ara geldin amına koyayım ya. Hemen şöyle ne ara geldin de aldın sen bu chest'i amına koyduğumun yobadı. Abi kılıç çıkıyorsun, tamam, kılıç çıkarman çok güzel. Ama neden bana olta çıkartmıyorsun be amına koyduğumun oyunu. <clears throat> Sesim falan kısılmaya başladı. <laughs> Sikeceğim, olta çıksın artık bana. Neyse abi neyse, tövbe estağfurullah. Olta çıkmasın, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, relaxım ben. Her konuda bir relaxım ben. Tamam, setim şu anda iyi ve kar topum var on bir tane. Kardeş! Sen cami duvarına işeyen köpeğin hikayesini bilir misin? Gel buraya gel. Lan ne oldu aslanım parçası seni? Benim üç kalbim gidecek, senin bir sürü kalbin gidecek şimdi. Ee ne oldu? Ne oldu yani? Al ben ölmedim, sen öldün. Hayırdır yani kardeş, sen kim o hareketleri yapmaya çalışıyorsun? <clears throat> Şimdi şunu basalım. Zaten speedimiz var ama. Şimdi babuş. Adamın birisi ortada bizi bekliyor amına koyayım. Herhalde. Nerede bu adam? Kardeşim sen bana taşak falan mı geçiyorsun amına koyayım ya? Şöyle hemen seri bir şekilde gitmek istiyorum geri geldiğim yere. <clears throat> Şimdi kardeşim. Gel senle bir V S atalım. Tamam mı? Kimle? Şurada bir arkadaş görmüştüm ben sanki. Onunla V S atmaya gideceğim. Adam orada. Tamam. Babuş bana niye sıkıyorsun?
Bak beni çıldırtma kardeşim, tamam mı? Allah beni bu kuş edecek, konacağım senin yanına, sana bir tokat çarpacağım. Puh amın oğlu. Hadi bakayım. Günlük sövme dozumuzu da aldığımıza göre güzeliz babuş. Hadi bakayım. Şimdi bu arkadaşta biraz sıkıntılar var gibi. Bak bak. Hop. Hop. Bay bay. Bay bay kardeşim. Neyse gençler, üçüncü parttan görüşürüz. Evet gençler, üçüncü parttan hemen karşınızdayım. Şimdi başlayayım konuma. Gençler, ilk önce kasacağınız mini games'i iyi bilmeniz lazım diyebilirim sizlere. İyi bilmeniz lazım. Çünkü abi o mini games'te oynayacaksınız, zamanınızı o mini games'te öldüreceksiniz ve sağlam değerlendirmeniz lazım o bilgisayar başında geçirdiğiniz vakitleri. Mesela deneyin bir sezon önce, kasmaya başlamadan bir sezon önce deneyin kendinizi. Ondan sonra kasmaya başlayın. Eliniz hangi şeye yatkınsa, daha iyi oynuyorsanız onu kasın bence. Benden size tavsiye. Kardeşim selamun aleyküm. De sen neyine güvenerek geldin be bro? Hani dediğim gibi gençler, bunları önemseyerek şey yapın. Kasacağınız mini games seçin. Yoksa cidden sıkılır ve bir zaman sonra kasmayı bırakırsınız. Çünkü çoğu insan öyle yaptı. U S M Tab kastılar benim zamanımda. Bana illegal deyip kendileri illegal kastı. Ama onlar <laughs> on dört K'dan sonra tıkandı tabi. Biz her yerde şeyliğimizi gösteririz, ağırlığımızı. Ben bir kere inandığım bir şeyden vazgeçmem. Bu kadar basit benim hayatımdaki felsefe. Sadece oyunda değil, her şeyde bu geçerli. İnandığınız bir şeyden cidden vazgeçmeyin. Onun arkasından onu nasıl yaparsınız, onun hakkında kafanızı yorun. Boş boş şeylere kafa yoracağınıza hayalini kurduğunuz şeyler, şeyleri yapmaya çalışın. Cidden benim saçma gelecek ama cidden benim hayalimdi bir sıralamaya girip bir şeyler tanınmak, yani küfür falan yemek, cidden bu benim şeyimdi. Kardeşim bak, senin o yaptığın taktik var ya, biz onları eskiden noob'lara yapıyorduk da. Bir dakika kardeşim, bir dakika, sen ortaya gelirsen ben seni çiğneyeceğim oğlum. Sen gel buraya gel. Aslan parçası. Ay. Da, anne. Kes. Kes kes. Ağla orospu evladı.
Gel V S orospu çocuğu. Gel V S gel. Anasını siktimin evladı seni. Annene şimdi senin tecavüz edeceğim oğlum, sen gel buraya. Bu arkadaşın annesi kaşar ve benim oltamın canı bitecek amına koyayım seni. Ağla kardeşim ağla. Ağla. Neyse gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.